HEPSİNDEN BİRAZ. Yarım kalmış, okunmayı bekleyen kitap, kafiyesiz bir şiirim. Bardakta soğuyan şekersiz çay gibi tatsız, kekre, sevimsizim. Uçurtması tellere takılmış çocuğun, göğe bakan gözleriyim. Sapanla vurulmuş kuşun çırpınışı, yalancı baharın kışıyım, yalancı baharın kışıyım. Beyaz masa örtüsünün üstünde bir yumrukta dağılmış nar gibiyim. Duvarda asılı sazım. Hem yangınım hem ayazım. Duygusalım, ahrazım. Ama yine de yoktur kimseye eyvallahım. Yoktur. Dünde kaldı keşkelerim. Bugünüm boş ver neyse. Yarınlarım gebedir belkilere. Anlayacağın azizim, hepsinden birazım işte. Hepsinden biraz.